Bir günaydın yok mu?
Günaydın.
Oo. Telefonum nerede?
Orada.
Şarjı bitmiş ya.
Sabaha kadar çaldı durdu telefonun. Kabloyu bulabilsem şarja takacaktım.
Ben dün akşam biraz fazla kaçırmışım. Başım çatlıyor. Her tarafımda tutulmuş. Ben dün eve nasıl geldim?
Bir şekilde geldin işte. Neyini merak ediyorsun?
Kusura bakma.
Ne için?
Dün o halde geldiğim ya hani onun için.
Somer. Sen baba mı oluyorsun? Zamanı gelince öğrenirsin dediğin sırrın bu muydu? Baba olman mı?
Evet. Baba olacağım. Bir gün o duyguyu tadacağım.
Yani şu an...
Ne şu an Türkan? Neyi soruyorsun anlamıyorum. Ne duymak istiyorsun?
Ben de sandım ki hayatında biri var.
Boşu boşuna kuruntu yaptın yani öyle mi?
Sen öyle söyleyince ne bileyim. Sinirlendin. Doğru düzgün bir açıklama da yapmadın.
Açıklayacak bir şeyim olmadığında sinirlenmişim demek ki.
Gecenin bir vakti bu kadar dolup söylediğine göre gerçekten baba olmak istiyorsun. Öyle mi?
Evet.
Somer,
Ne var Türkan?
ben gerçekten anlayamıyorum seni.
Neyi mi anlayacaksın ki?
Bir baba olmak istiyorum diyorsun. Bir de ayrılalım diyorsun.
Türkan sen, senin derdin de sabah sabah yani. Neyi sorguluyorsun?
Hiç. Yok bir derdim.
Oh.
Otur istersen ovayım biraz. Otur.
Bak. Şurası. Bak.
Sıcak bir duş alsan iyi gelir aslında.
Ah!
Affedersin.
Sıcak bir duş iyi bir fikir.
Gel bakalım, gel gel Mesut. Nesin? Bak. Ne kadar güzel oldu kıyafetler.
Hmm. Pek güzel olmuş kabanı da.
Sadık babanın.
Artık Mesut'un.
Güle güle giy.
Kızlara üzüldün değil mi? Ama barışırlar. Kardeşler neticede. Yalnız Derya'ya daha fazla yüklenme, dönüşü kayırdın diye üzüldü bayağı.
Ama görmedin mi Sadık? Neler yaptı? Neler söyledi çocuğa? Allah aşkına.
Tamam olmuş aralarında bir şey ama birini kayırıp öbürünü ayırmak da doğru olmaz.
Yani tamam Derya çocuğum ama dönüş emanetim. Kusura bakma da dönüşü de estiremem yani.
Tamam da dönüşü koruyacağız derken Derya'yı incitiyoruz. Bence biz biraz uzak duralım. Onlar iki kardeş sonuçta bir şekilde hallederler.
Ne tamam karışmıyorum bir şey.
Mesut hadi oğlum biz çıkalım.
Nereye gidiyorsunuz?
Mesut'u berbere götüreceğim. Berber amcası onun saçlarını güzelce bir kessin bakalım.
Kesmeyelim. Kesmeyelim.
Niye oğlum? Korkacak bir şey yok. Berber amca yavaş yavaş kesecek saçlarını.
Kesmeyelim. Kesmeyelim.
Neden Mesut?
Anne gitti. Anne öptü. Anne gelecek öpecek. Öpecek saçımı sevecek. Kesmeyelim.
Kesme saçlarını.
Hadi gel Mesut, biz postaneye gidelim. Hem biraz da hava almış oluruz hadi.
Sabah dönüşte acayip kavga ettik. Annem babam zor ayırdı bizi. Ya yalancı ya. Hala yüzüme nasıl bakıyor anlamıyorum.
Ben bu Dilek'ten de bir şüpheleniyorum.
Ne bakımdan?
Belki o yalan söylüyor. Nereden bileceğiz? Olamaz mı yani?
Ya niye öyle bir şey yapsın? Dönüşe nasıl hesap verecek?
Bence dönüşte bir konuşalım. Dilek'in inkar ettiğini söyleyelim ona.
Ya yok ya, dönüş yine bir yalan söyler, haklı çıkmanın yolunu bulur.
Ya bir şansımızı deneyelim.
Ay vallahi bu hepinizin dönüşü koruma çabası benim gözlerimi yaşartıyor.
Ya ne alakası var? Ben yalancıyı bulmanın derdindeyim.
Hmm, tabii tabii.
Hadi kalk bir dönüşe bakalım. Derya hadi. Hadi.
Peki.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.